Bismillahirrahmanirrahim. Biz Allah'a ve onun katından bize indirilene, İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve Esbat'a indirilene, Musa ile İsa'ya verilenlerle, Rableri tarafından diğer peygamberlere gelenlere, onlardan hiçbir arasında fark görmeksizin inandık. Ve biz sadece Allah'a teslim olduk deyin. Sadakallahu lazim. Bakara suresi yüz otuz altı. Biz İslamiyet derken Allah katında makbul olan yönüyle semavi kitaplarını, suhuflar da dahil Nebisinin getirdiklerini ve bunlardan ayrılmayan arifleri kastediyoruz. Hacı Galip Hasan Kuşçuoğlu.
Bugün ehli kitap Müslümandır Allah'a inananlar. İmansızlar kafirdir. Zalimler zalimdir. Allah belalarını versin. Evet. Büyük küçük tanımaz, çoluk çocuk tanımaz, kadın erkek tanımaz. Bunların iman neresinde canım? Evet. Yine Allah'a inananları tenzih ediyorum. Dikkat edin. Yahudilik din değil, kabile ismidir. Beni İsrail kabile ismidir. Ama Musevi tamam şeriattır, Allah'ın peygamberidir, Ululazm peygamberidir, kitap verilmiştir. İsevilik ki İsa Aleyhisselam'a tabi onlar şeriatına, onlar da mümindir. Peygamberlerin getirdiği ahkam üzere iman ettiler, yaşıyorlarsa mümindir, müttakidir, ittika sahibidir. Değil mi? Ehli kitap Hazreti Kur'an'da bildiriyor Hazreti Allah. Kur'an-ı Azimüşşan'da bildiriyor. Onun için onun yediği içtiği size helaldir. Sizin yediğiniz içtiğiniz de onlara helaldir. Kadınlarından namuslarını, iffetlerini koruyanlardan nikahınız altına alabilirsiniz, mehirlerini ödemek suretiyle diyor, buyuruyor Hazreti Allah. Ne oldu? Böyle mi dediler? Bugüne böyle mi geldik? Hayır. Herkes düşman bildik, herkes düşman bildik. Güçlüydük, ağız anlaştırmadık. Diye işte bugün, bugün onlar güçlendi, bizim ağzımız açtırmıyor. Hadi buyurun. Bir Avrupa Birliği'ne girmek için kırk senedir bekliyor. <laughs> Niye? E girelim ya. Ya ne işimiz var kafirlerin gavurların? Tek! Saftirik.